Hayır.
Tamam kanka. Ben kendime bastım yemin olsun hadi.
İyi, aferin.
Hüseyin hadi Dodo.
Helal olsun be. Ya bak böyle yürekli adamları da bulamayız.
Çık geri zekalılar ya.
Aynen Yakup.
Kendi
Aynen Yakup.
Kanka. 1
Amını yolunu yolunu siktimine bak, dolandıracağım amına koyayım.
5.
Buradan Yakup'a bir şeyler söylüyorum. Dodo kanka, Dodo kanka, amına götünü sikeyim senin amına kodumu Yakup'u. Bir dakika bir dakika, Yakup'a mesajım var. Yakup senin ben bir daha adam olacağım ama Dodo varını bir daha söylersen götüne sokarım o Dodo kuşunu.
Şeyini aldı.
Eyvallah, Allah razı olsun Dodo'ydum.
Dönüştü.
Aynen.
Allah razı olsun.
Yarrağıma da doydun, göreceğiz şimdi, yarrağıma da doydun sen.
Yaram kafası yarak.
Allah Allah.
Gitmeden bir şey söyleyeyim, hepinizin amını götünü yolunu yuvağını sikeyim.
Değilim.
Üste bir şey çıktı mı üstte? Üstte bir şey çıktı mı senin?
Yakup senin üstte bir şey çıktı mı harbiden?
Çıktı.
Siktir git, çıkmamıştı gerizekalı. <laughs> O aslan Yakup'u.
Abi. Abi.
Ya oğlum o ne ya? Ben defa duyuyorum.
Yakup bal mısın oğlum lan? Hemen de attı amına koyayım.
Vallahi öyle ya. Abi ya.
Çıktı mı çıkmadı mı oğlum, adam akıllı söyle.
Oğlum çıktı diyor, gerizekalı çıkmadı gibi bir şey.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Ya bas bas Yakup'a.
O zaman Yakup Bey.
Bana çıktı mı dedim lan. Oğlum ya yalan yanlış yazıyorsunuz ya.
Tamam.
Geri zekalılar ya.
Ne yapalım?
Basmıyorum.
Basma, süre bitti amına.
Ya boğazınızı patlatın sizin ya. Yapacağınız iş mi ya?
Oo adam yemiş lan. Oğlum ben de pelikan kalmış kanka. O pelikan da sikeyim. Oyunu da sikeyim. Elemez o bana. Ben görüyorum adamı. Görev bitirir miyim beyler? Yapar mıyım böyle? Oo. Oo.
Gel.
Kanka ne yapıyorsun orada? Ne görevi kanka Hüseyin? Hüseyin kanka orada ne?
Kanka ateşe ver görevi.
Kanka kanka.
Kanka be.
Kanka. Şaka mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğuz ne yapıyorsun?
Beyler dur bas. Kanka ben orada cenazeci arıyordum amına koyayım ya.
Ya amına.
Basma basma derken basıyor götünü siktiğimin küreği.
Onur kovalıyordu, korktum lan.
Tamam Onur yarrak zaten. Onur bir asım amına koyayım o zaman ya. Niye kovalıyorsun oğlum sen milleti ya?
Onur rolün
Rolün ne lan?
Oğlum kovalama değil, normal arkasından gidiyorum nereye gidiyorsunuz diye lan.
Tam rolün ne? Kanka rolün ne? Rolün ne bak?
Geri geldin oğlum niye?
Senin nesin?
Çilingir.
Neci bu? Ne?
Çilingir çilingir.
Ha senin Hüseyin vur amına koyayım götüne sok.
Kanka basitti bu arada, hadi görüşürüz.
Yo, abi.
Hüseyin çok eğlenceli. Oha Hasan gitti böyle.
Beni niye asıyorsun o zaman? Ha beni niye asıyorsun oğlum?
Senin ne mal adam ya.
Dur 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 Berat dur. Gel bir Berat gel. Berat gel.
Dur lan kürekü
Report deme bak sakın report.
Oğlum ne oldu lan?
Lan ben paket alıyorum.
Oğlum ben mezarcıyım da ben bunu araştırdım da amına koyayım.
Hadi kolay gelsin
Hüseyin kesin sensin benim amına koyayım.
Tamam ya.
Benim rolüme girdin orada kestin değil mi?
Beyler. Ya amına kodumun Onur'u kesti ya. Alo sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam oğlum, geliyor.
Oğlum nasıl senin şeyine girmiş olabilir?
Ha.
Beyler nasıl?
Oğlum ben alt taptaydım. Ben video kaydına bakıyordum. Emre ceset. Lan Onur çenenin yağını sikeyim ya.
Kes lan amına koydu.
Kes asın ya.
Onur amına koyayım Onur asın ya.
Beyler skip attım ben. Ben amına Onur'dan küfür yemek istemiyorum DDK. O yüzden skip attım.
Ya
Kürek basan.
Onur çünkü anamıza atamıza söyleyecek.
skip attım.
Ben anamıza atamıza söyleyecek çünkü.
Ben de skip attım.
Aynen
Anamıza atamıza söyleyecek. Anamıza atamıza söyleyecek birazdan.
Skip atmayın beyler, skip atmayın.
Ben
Kodese gir şimdi o zaman. Ha kodese de
Al işte skip attık amına koyayım.
Oğlum sen bana Amına koydum gerizekalı.
Skip attık.
Sen de katilsin.
Ya Onur göt.
Bas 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 bas.
Bas abi şuna bas abi. Orospu çocuğu Onur. Anasını sikeyim onun ben.
Ne diyor oğlum?
Ben orada ben bir dakika.
Ananı sikeyim gülme krizine girdim.
Onur ben sana bir şey demek istiyorum. Gerizekalı ben orada zaten skip attım. Amına kodumun kahpesi. Oynayacağın oyunun atasını sikeyim senin. Amına oynayacağın oyunu sikeyim. Siktir git oyundan. Amını götünü siktimin gerizekalısı kahpenin amına kodumun. Yarrak gibi oynuyor amına koyayım. Orada sana verilen oyları say bak 3 tane oy verilmiş değil mi? 6 kişiyiz lan yarrağım zaten geç basmışım ben. Amına aklını sikeyim geç basmayı düşünemiyorsan ben ne yapayım? Amına kodumun gerizekalısı. Amını götünü çoluğunu çocuğunu sikeyim senin ben. Amına kodumun kahpesi. Amına kodumun iti ya. Yarrak gibi oynuyor amına. Oğlum soldu kaçsın oğlum. Götüne sok artık amına kodumun gerizekalısı.
Tamam. Oğuz konuşma hakkını geri alıyoruz. Kanka kusura bakma.
Lan yarram. Madem beni ne diye astırıyorsun burada yarım saat konuşuyor?
Yarram ben ne yapayım? Seni astırmasam ben de gideceğim.
Sordum bizde kalsın.
Amına kodumun gerizekalısı.
E burada ne yapar? Bana savunmuyorsun da yarım gibi onları şey yapıyor. Mal herif.
Lan seni savunsam ben de asacaklar. Gerizekalı mal öküz dangalak beyinsiz.
Lan
Senin ben aklını kafatasındaki beyni sikeyim tamam mı?
yarram. Ben bunu kendim
Siktir git amına koyayım ya.
Vardı.
sen oynayalım işte ama.
Sen katil değilsen sen
Bir dakika dur, sana suç atmıyorum. Sana suç atmıyorum. Dur bir.
Yukarıdan birisi gelip de kesmiş olabilir bu. Ya ağzını sikerim senin ha.
Peki lan amına kodum.
As Onur ya.
Nasıl ya? Hak etti beyler.
Amına kodum.
Barış Çenesi gibi çene var ya.